Gel. Dur bekle. Çık şuraya çık. Gel. Dur. Bekle. Dur. Gel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bir at geldi. Çekebildim mi bilmiyorum. Daha ben de bakmadım. Şu gerizekalı. Geçen videoda söylediğim gibi her boka saldırdığı için <laughs> ata da saldırdı. Adam üstünden düşecekti adam. Şerefsiz ya. Çektim ama yani görüntü alabildim mi bilmiyorum. Çünkü bir elimde telefon, bir elimde bunu şey tutmak zor oluyor. Yine de 3-5 bir şey çekebilmişimdir belki. Videonun başına eklerim. Ya da buraya, bilmiyorum. <laughs> Hadi paşa. İşte iki kişi olsak var ya gezdirirken. Bazen böyle aksiyon dolu şeyler oluyor. Tek başıma çekemiyorum. Hadi paşa. Ya atlara bir kini var bunun, ineklere. Atlara. Ya yapmaz oğlum. Ay. Evde yapar. <laughs> Dışarıda yapmaz. Bir de ben tutuyorum ama. Of. 2 dakikada beni yoruyor. Hadi. Tuvaletini yapacak herhalde. Konuşmayı unuttum ha. <laughs> Aklıma geldi konuşmak. Video çektiğimi unutuyorum ara sıra. Paşa ne yapıyorsun yahu? Bu şey olmuş. İshal olmuş. Tuvaleti gelmese bile tuvaleti geldi sanıyor. Allah'ım. Tuvaleti yok ama hayvancağız tuvaletim var sanıyor. Değil mi paşa? Bir tane de araba geliyor. Aferin.
Kenardan git eşek. Kenardan git. Buradan. Paşa buradan. Dayı ne yaptın ya? Paşa bekle bir dakika. Arkadaşlar videoyu bir durdurayım. Havaların artık sıcaklığın yani düşmesi lazım değil mi? Bizim burada her geçen gün 1-2 derece daha artıyor. Anlamadım ben bu işi. Oğlum kadraja sığmıyor lan. Kış bir gelse, bu kışı da atlatsaydık var ya. Ondan sonra köpek olursun. Şimdi hala benim gözümde köpek değil. No. Köpek olması için 8-10 ay var. 8-10 ay sonra köpek olur. Güneş de tam batmak üzere. Acaba o at geldiğinde video, yani şey görüntü alabildim mi? Bu şey işlerini ben tam bilmiyorum ki ya. YouTube'a video falan hazırlıyorlar ya, ben onları yapamıyorum, beceremiyorum. Öyle normal böyle çekip çekip atıyorum işte. Başka bir şey yapabildiğim yok. Paşa da eşinmeyi bilmiyor. <laughs> Paşa. <laughs> Sıpa ya. Arkadaşlar geçenki attığım video yine izlenmedi. Paşa'nın kulağı hakkında bir bilgi almak istemiştim izlenirse. Alamadım çünkü video izlenmedi. Belki bu video izlenir. <laughs> Paşa'nın sağ kulağında iltihap var. Veterinere gittim. Antibiyotik, gliserin, oksijenli su uygula geçer dedi. Uyguladım, geçmedi. Sonra araştırdım. YouTube'da birkaç video var. Sirkeli suyla, elma sirkesiyle falan temizleyin geçiyor diyorlar. Onu da yaptım. Yine geçmedi. Yani şu an bir şey gelmiyor aklıma ne yapabilirim diye. Çünkü ilk defa başıma geldi. Aferin oğluma. İlk defa başıma geldi. Veterinere danıştım. Veteriner onu onu yap dedi. Yaptım, geçmedi. Yerel yöntemlerle yapalım dedik. Onu da uyguladık. Onu öyle de geçmedi. Karşıdan da inek mi geliyor ne geliyor? Yine boku yedim ben ya. Herhalde inek onlar. Ve bizim ünlü Türkiye Devlet Demiryolları. Bir şeyler zamanlar lise 1'de falan bu şeye Devlet Demiryolları'nda makinist olmak falan hayalimdi. <laughs> Böyle hayal mi olur lan?
Ya oğlum bir çekme de video çekeyim ya. Paşa ne kadar gerizekalı bir köpeksin. Gel oğlum hadi. Ananı avradını yine içine girdim. Bayağı da takmışlar vagon. Arkadaşlar bizim burada yılda böyle 5-6 kişi maalesef tren yüzünden hayatını kaybediyor. Bu sene bunun için ayrı bir önlem aldılar. Burayı kapatmadılar. Şu an gördüğünüz buraylar ileride böyle değil. Etrafını çitle çevirdiler. Kapattılar. Ama bizim insanımız gerizekalı olduğu için geçen gün baktım çocuklar şeyin üzerinden atlıyor. Çitin üzerinden atlayıp demir yoluna giriyorlar. Allah akıl fikir versin. Geçen sene bir çocukla annesi karşıdan karşıya geçerken alt geçit yoktu. Bu sene alt geçit de yapıldı. Karşıdan karşıya geçerken annesi kulaklık takıyor. Kulaklıkla gidiyor. Tabii eceli yetmiş ya. Koskoca treni görmüyor. Tren korna çalıyor. Kulaklık takılı duymuyor. Pat. Kadın mefta. Çocuk da ölmedi. Çocuk yaşıyor ama annesi yok artık. Allah yardım etsin. Evet, karşıdan gelenler inekmiş. Şimdi videoyu kapatsam olmaz. Video açık gitsem ben zorlanıyorum. Ya. Neyse bir açık tutmayı deneyeyim. O ne lan, bebek arabası kendi kendine mi gidiyor? Paşa nereye paşa? Evet arkadaşlar, inekmiş onlar. Videoyu durdurayım, çekebilirsem çekerim. Bu mal saldırır, ben biliyorum çünkü. Çekemezsem de ne yapayım? Elimden gelen bir şey yok. Arkadaşlar inekler geliyor. <laughs> Bunun aşağıda köpekler var. Dikkatini köpekler çekti. İki tane köpek var aşağıda. Hayır, gitmiyoruz oraya, yok. Paşa ineklere saldırma ya. Ha oğlum. Sen geç dayı, geç. Geç geç, tutuyorum ben. O aşağıda köpekleri gördü, onlara bakıyor. Paşa. Hayır. Şşt. Şşt, dur. Dur lan, ağzına sıç.
İçme onu. Gel. Şşt, dur. Dur. Kangal dayı. Şimdi yok Anadolu çoban desem o ne ya der. <laughs> Of. Ucuz atlattım ha yine. Çok saldırmadı. <laughs> Mutluyum şu an. <laughs> Paşa. Yine o aşağıda köpekler olmasaydı var ya boku yemiştim. Aşağıda köpekler vardı, onları dikkatini çekti. İnek yaklaşmasa yine bir şey demeyecekti herhalde. İnek yaklaştı. <laughs> Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.